Aşağıdakilerden hangisi yarımı göstermektedir? Yarım karpuz A seçeneğinde olduğu için sorumuzun doğru cevabı A seçeneğidir. sekiz tane yarım ekmek kaç bütün ekmek eder? iki yarım ekmek bir bütün ettiğine göre sekiz yarım da dört ekmek eder. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneğidir. Yandaki muzların sekiz çeyreğini yediğimizde geriye kaç yarım muz kalır? sekiz çeyrek kaç tam eder ona bakalım arkadaşlar. dört çeyrek bir tam ediyorsa sekiz çeyrek iki tam yapar. dört tane muzun ikisini yersem geriye iki muzum kalır. Ancak bana kaç yarım muz olduğunu sorduğu için bir muzda iki yarım vardır. Benim elimde kalan iki muzda ise dört yarım muz vardır. Doğru cevap A seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi çeyreği göstermektedir? Çeyrek dört parçaya ayrılan bir bütünün sadece dörtte birinin boyanmasıdır. Uygun seçenek C seçeneği olduğu için doğru cevap C seçeneğidir. Hangisi yandaki limonların sayısına eşittir? Yanda üç adet limon vardır. üç tam, üç tam altı yarım eder. üç tam aynı zamanda on iki tane çeyrek limon eder. beş çeyrek yanlıştır. altı yarım doğrudur. sekiz çeyrek yine yanlıştır. Doğru cevap B seçeneğidir. Hangi öğrencilerin ekmek sayıları eşittir? dört yarım iki tam yapar. dört çeyrekte bir yapar. Toplam üç ekmek. sekiz çeyrek iki tam yapar. iki yarım bir ekmek yapar. Toplam üç ekmek. on dört tane çeyrek ekmek. on dört çeyrek arkadaşlar üç tam bir de yarım yapar. üç tam artı yarım ekmek. Eşit olanlar Aslı ve Ece'dir. Çünkü onların üçer ekmeği vardır. Doğru cevap C seçeneğidir.
Tülay bir karpuzu dört eş parçaya ayırdı. Bir parçasını yedi. Karpuzun geriye kalanını nasıl ifade edebiliriz? Bir karpuzu dört eş parçaya böldüğümüz zaman her bir parçasına çeyrek adını veririz. dört tane çeyreğin, dört tane çeyreğin bir parçasını yediğine göre geriye üç tane çeyrek kalır. Sorumuzun doğru cevabı A seçeneğidir. üç bütün pizza nokta nokta yarım pizza eder cümlesindeki boş bırakılan yere hangisi gelmelidir? bir bütün pizza iki yarım pizza ettiğine göre üç bütün pizza altı yarım pizza eder. Yani boşluğa altı gelmelidir. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisinin yarısı boyanmıştır? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekizin yarısı dörttür. beş tane boyandığı için yanlıştır. sekiz tane boncuğun dört tanesi boyanmış, yarısıdır, doğrudur. üç, altı, dokuzun yarısı zaten olmayacağı için yanlıştır. Doğru cevap B seçeneğidir. Yukarıdaki yarım elmalar kaç bütün elma eder? Bu tarz sorularda arkadaşlar isterseniz bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz yarım elma kaç bütünü hesaplayacağımız için iki yarım bir bütün ediyorsa sekiz tane yarım dört bütün eder şeklinde düşünüp doğru cevabı dört olarak bulabilirsiniz. İsterseniz şu şekilde de yapabilirsiniz. iki yarım bir bütün, iki yarım bir bütün, iki yarım bir bütün yapar, iki yarım da bir bütün yapar. bir artı bir artı bir artı bir eşittir dörtten de yine aynı sonucu bulabilirsiniz. Aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Bir bütünde dört çeyrek vardır. Bu doğru bir ifadedir. iki yarım bir bütüne eşittir. İki tane yarımı topladığımızda bir bütün ettiği için bu da doğrudur. dört çeyrek bir yarıma eşittir. Hayır. dört çeyrek bir tama, o da iki tane yarıma eşittir. E, bu yanlış bir ifadedir. Doğru cevap C seçeneğidir.
Yanda verilen şeklin ne kadarlık kısmı boyanmıştır? Önce bütünümüzün kaç parça olduğuna bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki eş parçaya bölünmüş olan bütünümüzün bir, iki, üç, dört, beş ve altı parçası bölünmüştür. on ikinin tam yarısı altı olduğu için sorumuzun doğru cevabı B seçeneğidir. Verilen şekillerden hangisinin boyalı kısmı bütünü ifade eder? Bütünü ifade etmesi için şeklin tamamının boyalı olması gerekir. Yani sorumuzun doğru cevabı A seçeneğidir. Ezgi cevizlerinin çeyreğini oğlu Ali Aras'a verince geriye on iki cevizi kalıyor. Ezgi'nin başlangıçta kaç cevizi vardı? Cevizlerin tamamı dört çeyrek olarak düşünürsek bir çeyreğini oğluna verdiğinde geriye üç çeyreği kalır. üç çeyrek on iki cevizse on ikiyi üçe böldüğümüzde dört buluruz ki dört cevizlerin çeyreğini gösterir. Eğer çeyreği dört ise tamamı dört katı olduğu için doğru cevabımız on altı cevizdir. Zuhal yirmi eriğin çeyreğini, Songül ise dört tanesini yedi. Geriye kaç erik kaldı? yirmi eriğin çeyreğini bulabilmek için yirmi sayısını dörde bölmeliyiz. yirminin içerisinde dört beş defa olduğu için Zuhal beş erik yemiştir. Songül dört tane yediğine göre beş artı dört toplam dokuz tane erik yenmiştir. yirmi eriğin dokuz tanesi yenirse geriye on bir erik kalır. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir.